Görüyorsunuz değil. Hazar'la Belo da gelmediler.
Kesin Kalender ağamın yanına gitmişlerdir. Bakın görün, şimdi onlar kendilerini aklar, kabak yine bizim başımıza patlar ha.
Hakikat kız doğru diyorsun ha. Bak yine biz kötü olduk iyi mi?
Doğru diyorsun abi. Oyunu hep beraber ettik. Onlar paçayı kurtardı.
He, zaten bu Kalender Ağa her zaman Hazar'la Belo'yu koruyup kolluyor ya. Sen tuttu kızı getirdi gelin diye, beni karım diye, sen babo, sen babo ağa, sen kalender babo ağa. Hiç deme tek bir kık, düğünü derneği kur.
He, ne yapmış efendim? Aşka saygısı varmış. Yok ya.
Şimdi de Belo ile Hazar düğün dernek kurar ora.
Yok artık o kadar da değil Nazgül, abartma yani.
Bırak, bırak, bırak ya. Adam kör kütük aşık. Sen ne bilirsin aşkı?
Ne? O ne biçim laf kız? Tabii ki bilirim ben aşkı. Yani sen ben işte.
Ha bilirsin, bilirsin, bilirsin de o yüzden o elmas karısını tuttun konağa getirdin değil be namus.
Ya Allah Allah, ne elması ne mücevheri, benim hırçın karım. Ben sana olan aşkımdan bahsediyorum canım.
Hış! Aşıkmış. Sen man aşık falan değilsin Kaan.
Ne?
Seninki mecburiyet işte. Çocuklar falan.
Allah Allah, ne alakası var?
Ya benim yengem, sen biraz fazla yüklenmiyor musun benim abime?
Ay yok.
Yoksa nereden çıktı şimdi bu?
Sen hiç konuşma Gökhan Bey. Bugün şakasını yapan yarın efsanı yapar.
Ayda! Sen de kopturdun geliyorsun ha Afet.
Geliyorum, geliyorum. Gelirim de. Hem oğlum sen bana söyle hele. Sen bana aşık mısın ki?
Aşığım tabii Afet. Aşık olmazsam ne evleneyim kız seninle?
Orasını hiç bilemeyeceğim. Belki de aşık olduğun için evlenmemişsindir de evlendiğin için aşık olmuşsundur.
Bu ne demek şimdi ya? İkisi aynı şey değil mi?
Değil efendim, değil. Birisinin içinde arzu, şehvet, ihtiras böyle insanın içini kımıl kımıl yapan bütün duygular var. Ya öbüründe teslimiyet. Hı.
Laflara bak, laflara. Ya abi biz ne ara buraya geldik? Allah'ın aşkına kurtar şuradan şu konuyu.
Ne bileyim oğlum ya. İşte babam bir halt etti. Ceremesini biz çekiyoruz.
Oy baba çıkasan. Bırak ya. Sanki siz çok farklısınız. Ne malum günün birinde zergin birini kolundan tutup ben aşık oldum diye getirmeyeceğiniz?
Yo Nazgül'üm, yo benim hırçın karım. Ben o altı bir kere yedim, yedim ve pişman oldum. O yüzden bir daha öyle bir şey olmaz, olamaz.
Haydi haydi. Birinciyi yapan, ikinciyi de yapar, üçüncüyü de yapar.
Hayırlısı kısmet.
Al.
Vay!
İyi ettin kız. Oh.
Sen bana tokat mı attın?
<laughs> Abi.
Sus ulan! Ne gülüyorsun? Sen ne gülüyorsun? Sen de bozuk değil misin? Lanet olsun lan sana!
Harikasın.
Ana.
Ah, bir tane daha yapıştıracağım şimdi bu taraftan ha.
Gel gel canımsın.
Ne oldu lan şimdi abi?
Ne bileyim oğlum. Karılar delirdi. <laughs> Nasıl koydu ama sana?
Sana abi.
Oğlum benim dengem bozuktu, o yüzden düştüm.
Ayakları böyle yukarı gitti geri geldi.
Konuşma lan.